Ben Deniz. Bugün sizlerle birlikte GeoGuessr oynayacağız. Çok uzatmadan başlayalım. Oyundaki amacımız şöyle. Bize bir yer veriyor ve orayı tahmin etmeye çalışıyoruz. Başlayalım. Ee, bir bakalım sağa doğru. Burası Fransa galiba. Şuraya bakacağım. Einfahrt. Tam burası net Almanya. Plansfen, evet, Einfahrt'tan Einfahrt giriş demek. Yusuf kanka sağ olsun. Ben şöyle biraz. İsviçre'ymiş. Tamam, sonraki turu başlatalım. Allah Market Arapça yazıyor. Burada Arapça yazıyor. Tam bunlar net Mısır. Burası Mısır. Çünkü ben buradaki polis hep böyle giyiniyor. Ee, burası neresiymiş? Sale diyor. Dane Cody sıfır dört yüz dört Amerika'ya benziyor. Ama hakkımı şimdi boş boşuna kullanmak istemiyorum. Yanlış çıkabilir. dört yüz dört Amerika olması lazım herhalde. Modern Grup Avrupa. Avustralya'dayız. Hiçbir ipucu bırakmamış bize. Biraz gezmemiz lazım. Sokak lambası uzun, yuvarlak. Tamam. Sokaklar biraz eski ama sokakları güzel. Burada Türkiye'de miyiz acaba? Onu hala anlayamadım. Türkiye'de olabiliriz. Bura Türkiye ya. Tofaş Şahin var burada. Türkiye'de burası. İzinsiz kazı yapmayınız. Ama ben buraya nerede olduğunu çözemedim. Şuraya bakalım. Don Life sitesi diyor. Biraz eski bölge. Bayağı burası köy gibi. Ağaçlardan biraz gideceğim. Ağaçlar uzun. Yalova'da var bunlardan. Burası Yalova. Başladık. Yeni bir round. Wurzburg, Wurzburg, Miller. Almanya Avusturya sınırındayız. Devam edelim. İnşaat arabaları biraz Avrupa, Avrupa tarzı, Portekiz gibi duruyor. Aha. Brezilya bayrağını gördük. Şuraya diyeceğim ben. Güney Brezilya çıktı. Bir sürü pick-up var. Motosiklet ve jet ski galiba. Amerika bayrağını gördük. Ama Amerika'nın neresi? Eyalete göre yerini bilmeye çalışacağız. Thank you for serving our country. Sokak San Francisco, San, San Francisco. Carolina burası.
Vay amına koyayım. Bunlar ne amına koyayım.